Arkadaşlar kısa bir video için hayırlı akşamlar. Güncel olarak benim de takip etmiyorum da böyle denk geldiği zaman izlediğim videolardan bir videoyu tam gerçekçi olarak size çekmek istiyorum. Balıkçılarla ilgili. Ben kampçı olduğum için kampa giderim. Genelde benim kampım deniz ve derenin yanında olması lazım. Denizden midye balık tutarım. Derede de altın ararım. Kısmet olursa bugün Perşembe, önümüzdeki Salı günü Bandırma'ya özel bir işim için gideceğim. Kısmet olursa o özel işimi de eğer onaylanırsa hem onun videosu hem nasıl altın aranır, nasıl yapıyorum, nasıl vakit geçiriyorum. Belki midye de yeriz. Bak midyenin de videosunu da çekebilirim. Midye çok önemli, çok leziz bir deniz ürünleridir. Kimse der ki yok yenmez, yok bilmem ne. Denizden ne çıkarsa ben yerim arkadaş. İster yiyin, ister yemeyin. Kalamarı denemedim. Çok methediyorlar. Kalamarı denemedim. Gidip parasını verip değil de ben kendim yakalayıp yemeyi düşünüyorum. Nasıl yapıldığını da öğrendim. Kötü de olsa, iyi olsa kendim yapıp yiyeceğim bu hayvanı. Kalamar. Yani mürekkep balığı. Aslında deniz ürünlerinden çok bilgi verebilirim size ama bizim ülkemizde kaldırılabilecekleri yiyecekler bunlar. Bazı yiyecekleri kaldıramıyoruz. Yapacak bir şey yok. Şimdi balıkçı arkadaşlar hepsi kendine öz video çekiyor. Aslında bazen ben de pişmanlık duyuyorum. Aslında hiçbir şeyden pişman olmam da şöyle, ya ben niye çekmedim diye kendime soruyorum yani. Balık tutuyorum, midye yiyorum. Balık nasıl tutulduğunu, nasıl şey yaptığını, böyle bir ne kadar çok yakaladığımı, bunların hepsini videosunu çekme şansım var. Yani herkesin bir videosu olduğu için ben sadece bazen izliyorum ne yapıyorlar diye. Ama izlediğim videolarından çoğunun şansa yakaladıkları videolar. Yani bak ben bunu yakaladım, bak şöyle oldu bilmem ne. Hevesleniyor, videosunu yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar ben size başka bir video çekeceğim. Çünkü balıkçının başlangıcı diyelim veyahut da ne diyeyim, videolarını izlediğiniz iğne bağlama makinesi. Arkadaşlar iğne bağlama makinesi bu. Daha değişikleri de vardır. İçinde herhangi bir şekilde sorgunuz olursa sorabilirsiniz yani. Çok basit yani bunlar. Şimdi neden ben bunu tanıtıyorum? İğne bağlamak için ya bir tane ya iki tane ya üç tane bağlarsın. Onu da elle bağlayabilirsin. Ama 50 tane 100 tane şöyle söyleyeyim bir çapar hazırlamak için bu makine önemli.
Ben bu makineyle iğne bağlamayı takip ediyorum. 1-2 saniye izliyorum, kapatıyorum. İğne bağlıyorlar. Bana çapara lazım. İstavrit için insanların aradığı bu makine çapara için de kullanılabilir. Bana bu lazım yani, çapara. Şimdi <clears throat> hiçbir videoda çapara bağlarken bunu görmedim. Ama ben bundan çapara bağlıyorum. Diğer şartlarda bir tane iğne bağlarsam bundan uğraşmama gerek kalmıyor. Hemen bağlıyorum yani. Onun da bir yöntemleri vardır. Kolay. Şimdi arkadaşlar evde oturduğunuz zaman zamanınızı ayırıp da her akşam 10 tane bağlarsanız balığa gideceğiniz zaman güzel bir çapara sisteminiz olur. Bir de bu yakın zamanda balığa gideceğim. Oltanıza bağladığınız çaparada 2-3 tane kanca koptuğu zaman çaparanızı atmayın. Bunun da videosunu çekmeyi düşünüyorum. Hem bir balıkçılık örneği olarak değil, yani belki de çekmeyebilirim. Şimdi arkadaşlar bu makineyle nasıl çapara bağlarız? İğne bağlamasını biliyorsunuzdur. Ama çapara nasıl? Yani buna bir ek bir ip daha bağlayacaksınız. Çapara, yani istavrit yakalamak için. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu makineyi belki hepinizde vardır veya alacaksınız da internette her yerde bulabilirsiniz bunu. Zor bir makine değil. Daha değişikleri de var, almanızı tavsiye ediyorum. Şimdi şurada bir aparat var. Aparatı çektiğiniz zaman iğneyi takma fulü açılıyor. Yani iğneyi takacağınız yer. Şurada bir kırmızı şey olacaktır. Şöyle yapayım. Bak orada kırmızı bir tane bir parça var. Şöyle. Evet. Ben gördüm. Siz de görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar o kırmızı modun görevi bu iğnenin şuranın oraya takıldığı yerdir. Yani iyi anlamanız için yapıyorsunuz. Bunu çekiyorsunuz. O kırmızı modüle bunu yerleştiriyorsunuz. Şu şekilde. Şöyle bakayım. Ben göreyim önce. Görünmeyene kadar basıyorsunuz. Burada yani videoyu çeviremiyorum. Görünmeyene kadar basıyorsunuz. Mandalı bırakıyorsunuz. Bakın arkadaşlar böyle bir şey elde ediyorsunuz. Bak kırmızı şey yok orada. Böyle bir şey elde ediyorsunuz. Ondan sonra misinamız. Bakın arkadaşlar fazla kısa tutmamak şartıyla şurada bir aparat var. Şöyle göstereyim. Bakın şurada bir aparat var. Şöyle bak şurada bir aparat var. Misinanın ucunu çok kısa olmamak şartıyla oraya takıyorsunuz. Bakın arkadaşlar.
Oraya takıyorsun. Sonra bakın, sonra şurada bir delik var. Şöyle şöyle şuradan doğru bak. Şuradan göstereyim. Şuradaki delik var. Bak yarık. Oraya doğru bir kere çeviriyorsunuz. Şu kırmızı bülten var. Her zaman sağda olacak. Kırmızı bülten. Onun üzerinden aynı yerden bir daha geçiriyorsunuz. Arkadan şöyle yine sağlamca tutuyorsunuz bunu. Kazayla çalıştırdık ama bir işe yaramaz. Devam edelim. Olmasa videoyu yenisini çekeriz. Yok, yeni devamını ederiz. Şu arkadan onu tutuyorsunuz. Şu anda iğnemiz bağlanmaya hazır. Ama biz çapara bağlanacağız. Şöyle şu yaklaşık 35-40 bin lira bir ip. Bu matufrajı mı diyorsunuz, ne diyorsunuz, oralarda var. Alıyorsunuz. Şu ucunu, şu kırmızının uzun kenarı arka tarafta olmak şartıyla şuradan doğru aynı çaparanın yaptığı gibi onu da takıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Aynı yere taktım. Yalnız şuradan biraz sağlam tutuyorsunuz. Bu kadar basit. Sağlam tutuyorsunuz. Şurada da düğme var. Sardırıyorum. Sardırdık. Şimdi arkadaşlar şu düğmenin önemi. Bu her zaman sağ tarafta olacak. Yani iğnenin sana döndüğü, iğne sana bakacak. Bu da sağında olacak. Şunu bu şekilde bırakıyoruz. Bu üzerinden bunu çıkartıyoruz. Bu kırmızının üzerinde olan misinayı bu aradan tekrar geçmesini sağlıyoruz. Bakın. Aradan geçtik. Şu uzun kısmını, pardon, biraz video çektiğim için zor oldu ben. Çekiyoruz. Ve iyice sıkıyoruz. Bakın arkadaşlar, iyice sıkıyoruz. İyice sıkıyoruz. Bak sıktık. Şuradaki ipimiz bitmek üzere. Bak bu önemlidir. Biraz uzun takın. Şuraya taktım. Şu aparata taktığım misina var ya, biraz uzun olması lazım. Bak bitmek üzere. Eğer oradan çıkmış olsaydı bu aparat bağlanmazdı. Ondan sonra düğmemizi çekiyoruz. Evet, bağladığımız şeyi buradan dışarı çıkartıyoruz. Arkadaşlar aldık. Biraz video çekerek olduğu için dik oldu. Bakalım sağlam mı? Bayağı sağlam olmuş. Makasımızı alıyoruz. Önce şu fazlalığı kesiyoruz.
Ondan sonra şu boyutun bu zamandan şöyle yine bağlarsanız bak şu şekilde bunu kesiyoruz. Sonra şuradan da güzel bir şekilde kesim yapıyoruz. İyi kesmeni. Sonra bunu asas şeye bağlayacağımız şekilde keseriz. İşte çaparamız hazır. Yani daha şeye de bağlanması lazım. Onu da göstermeme gerek yok yani. Sizin için en ideal bir şeyi yapmaya çalıştım. Şimdi arkadaşlar, iyi anlamadıysanız videonun altına tekrar yazın. Müsait olduğum zaman tekrar ben videosunu çekerim. Ben her akşam geldiğim zaman yaz geliyor. Ben her akşam şöyle göstereyim. Hazırlıyorum. Balığa gittiğim zaman bunları bağlamayacağım ipe. Balığa gittiğim zaman bunların ne işe yaradığını size göstereceğim. Çünkü her gün bir tane çapara harcarsanız onun kıymeti yok. Bir çaparayla bir akşamı bitirmenizi sağlayacağım. Onun videosunu da çekeceğim. Arkadaşlar, inşallah güzel bir video olur. Sorularınız varsa aşağıya yazın. Makine bu. Değişik makineleri de alın. Çaparamızın iğnesi de bu. Yani video çektiğim için bu şekilde aldı. Aslında video çekmeseydim düzgün bir şekilde çıkıyor. Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Yani kısa video düşündüm ama yine bir 10 dakikamızı 11 dakikamızı almış. Hadi hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.